Kuryelerin komik hikayeleri. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün kuryelerin komik hikayeleri, kendi başıma gelen komik hikayeleri de anlatacağım. Arkadaşlarımdan dinlediğim komik hikayeleri de dile getireceğim. İnşallah böyle bir güleceğimiz ya da sizi güldüren ufak bir video hazırlamak istedim. Ee, V S videoları yaptık, işte takla ilgili videolar yaptık, kuryelerin kazançlarıyla ilgili videolar yaptık. Aklınıza gelebilecek güzel video çıkartabileceğimiz şeyler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, genelde zaten kurye arkadaşlarımdan bir şekilde sağ olsunlar destekliyorlar. Ee, kanala abone olan herkese de teşekkür ederim. Yorum yapanlara da teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bir şekilde arkadaşlarımız destekliyor, yorum yapıyorlar. Yani bir şeyler çıkartmaya çalışıyorlar. Şikayetleri oluyor. Şikayetlerinin yanı sıra e, komik hikayeleri oluyor. Yani bugün şöyle özellikle benim başıma gelen komik hikayelerden birisi. <laughs> Yani şöyle bir şey yaşamıştım. Özellikle şunu anlatayım. İlk olarak bunu anlatmak istiyorum. E, <laughs> kalkıp güvenlikten girdim ki biliyorsunuz güvenlikle ilgili videolarımı yapmıştım. Daha önceki videolarda izleyebilirsiniz. Güvenlikten bir siteye giriyordum arkadaşlar. Site güvenliği ne hikmetse çay mı içiyordu, kahvaltı mı yapıyordu onu da bilmiyorum ama <laughs> kalkıp işte sallıyorum şu an rakamları. İşte A blok elli altı numaraya geldim. altıncı kat elli altı numaraya geldim. Sallıyorum şu an rakamları. Ee, tamam geç dedi. Ne kaskı çıkart dedi. Ki ben de akıllandım mı artık bilmiyorum, artık alışkanlık mı yapıyor bilmiyorum. Motoru kapının önünde bıraktım. <laughs> Paketimi aldım. Kaskı çıkartmadan direkt gittim. Ee, iki tane asansör var binada, bir tanesi çöp topluyormuş o saatte. Ben de otomatikman tek asansörle tabii e, kat malikleriyle beraber yani bildiğin Y T T otobüsü gibi durak durak üçüncü kata çıkıyoruz, dördüncü kata çıkıyoruz, beşe çıktık, altıya çıktık. Ben indim, paketi teslim ettim, sekize çıktı, dokuza çıktı. Tekrar asansör indi, beni aldı, tekrar aşağı indim falan filan derken yaklaşık binanın içinde on beş dakika, yani on on beş dakika gibi bir süre geçirdim. Yani paketi teslim edip aşağı inme sürecim on on beş dakikaydı. Yani <laughs> güvenliğin, bir tane güvenlik vardı. Güvenliğin kafasını çıkartmış güvenlik kulübesinden beni bekliyor. Yani şöyle bakıyor bana, tamam mı? <laughs> Ben de gayet ihtiyari bir şekilde gittim. Yanına giderken böyle yaptı.
Nerede kaldın dedi bu saate kadar diye bir soru sordu bana. Ben de <laughs> direkt ciddi bir şekilde dedim ki ya oturduk çay kahve içtik biraz dedim, muhabbet sohbet içtik, muhabbet sohbet ettik falan dedim. Nasıl dedi. E dedim nerede kalabilirim kardeşim, asansörlerin biri çalışmıyor dedim yani. Sen dedi dalga mı geçiyorsun benimle? Senin sorduğun soru dedim, soru mu dedim ya. Ya Allah'ını seviyorsan dedim, nerede kaldın dedim. Ne demek dedim ya. Sanki dedim şeye gidiyoruz dedim. Paket götürdüm, asansörün çalışmıyor dedim. Ne yapabilirim dedim. Oturup çay mı içeceğiz, kahve mi içeceğiz dedim yani. Müşteri sipariş vermiş, paket götürüyorum. Aramadın mı müşterini sen dedim ya. Neyse hiç umursamadan çıktım. Böyle bir komik bir şey gelmişti başıma. Bir de benim en çok, yani aslında çoğu kurye arkadaşını en çok şikayet ettiği konulardan birisi, tabii ki insanlar sipariş veriyorlar ama sipariş doğrultusunda şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Yani kurye olmayıp da bu videoları izleyen insanlar muhakkak vardır ki hepimiz, yani sonuçta bu işi zamanında ben yaptım. Yapan arkadaşlarım halen var. E, takip eden arkadaşlarım halen var ama takip, yani kuryelik işi yapmayıp videoları seyreden arkadaşlarımız da var. Şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Yani ben de çok karşılaştım. Şu an karşılaşan, yani geçenlerde kurye, kurye arkadaşlarla toplandım onlardan fikir almak amaçlı. <laughs> Abi dediler. Ya en çok şikayetçi olduğumuz konulardan birisi kapı arkasından sesleniyorlar. Nasıl dedim? Ya bayağı dedi abi, oraya bırak. Yani bulunduğum bölgeden olsun, başka bölgeler olsun, o paketi bırak. Yani böyle garip garip seslerle, yani sipariş veriyorsun, çıkartıyorsun, kapıyı bırak. Bırakıyorsun kapıya. Ya da şöyle bir şeyle karşılaşabiliyor. Kapıyı açmak zorunda değil bu arada. Yani ben bunu savunmuyorum. Ama yani bir nezaketen de açarsın, teşekkür ederim dersin, bir şey dersin. Ya sonuçta bunlar da yani bu, bu meslek haline geldi artık böyle. İnsanlar bir şeyler yapıyor. Ya bir nezaket görmek istiyor. Yani hayvan muamelesi görmek istemiyor insanlar. Yani bu kurye işi yapan arkadaşlar. Özellikle bunlardan şikayetçiler. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani binayı şöyle düşünün. Merdiven buradan çıkıyor. Kapı burası ya. Şuradaki daire, yani buradaki daire de görebilmeniz açısından anlatıyorum. Şöyle yapayım daha mantıklı olur. Şurası şey, merdivenler. Burada daire var mesela, değil mi? Kapının açılış noktası şurası. Şöyle mesela açılıyor kapı. Ya şuradan bir yer uzanıyor abi. Ses yok, hiçbir şey yok. Yani sen oradan merdivenlerden şuradan dönüyorsun. Böyle dönerken orada bir el bekliyor seni yani, anladın mı? <laughs> Yani çok garip bir his bazen, ya benim de başıma geldi. Yani bazen şey aklımda böyle garip garip şeyler geçiyor. Böyle şey videolarını seyreder misiniz bilmiyorum hani.
Tuvaletlerde şeyler olur ya, e, iki tuvaletin arasından peçete verir misin falan der, Nutella'yı falan sürüyor. Onlar geliyor aklıma ya da ne bileyim tutayım böyle çekeyim bir anda. Yani ne oluyor? Ne, o elini niye uzatıyorsun yani? Ben daha çıkmamışım yukarı. Ya en kötüsü gene o arkadaş gibi yap. Kapıya bırakır mısın de. Teşekkür ederim de. Bir şey de yani. Bir delik koymuşlar kapıya değil mi? Ya kapıyı açmak zorunda değil. Tamam, gene bunu savunuyorum ama bunlar komik yani. Bizim için kuryelik yapan arkadaşlar için komik hikayeler. <laughs> Bir de bekletme konuları arkadaşlar. Yani <laughs> güvenliğe gidiyorsun. Paket gelmiş değil mi? Güvenlik seni arıyor. Bu bir. Aranmışsın. beş dakika güvenlikte beklemişsin. Hadi bekleme süren diyorsun beş dakika. Gidiyorsun bloğun önüne. Aşağıdan zile basıyorsun. Orada da bekletiyor seni. Artık sinir katsayıları yükselmeye başlıyor. E çıkıyorsun atıyorum beş kat on kat neyse asansörle. Hadi asansör bozuksa, elektrik yoksa, ki bu da başıma geldi. Çıkıyorsun. Tam kapıya basıyorsun. beş dakikada orada seni bekletiyor abi. İyicene cinlerin tepene çıkıyor ki ben bunu yaşadım. Kızın biri kapıyı açtı. Dedi ki kusura bakmayın beklettim. Dedim ki neyin kusuruna bakayım ya? Yani evet beklettin dedim yani. Bir, bir kere de değil. Güvenlikte beklettin, aşağıda beklettin, yukarıda beklettin. Yani niye halen kusura bakmayın beklettim diyorsun bana yani. Sipariş verme. Verme. Ben de bu duruma düşmeyeyim, sinirlenmeyeyim. Ya da bizi bu pozisyona düşürme. Yani bunun tarzında komik hikayeler oluyor arkadaşlar. Ee, <laughs> motorla giderken mesela yani kuryeler birbirlerine çok şaka yapıyor bu arada arkadaşlar. Kurye arkadaşlar ya motorla giderken biliyorsunuz ki marketlerin şeylerin yani o kurye firmaların çantaları oluyor arkasında. Ya benim kuryelik yaptığım dönemde özellikle bir tane rahatsız bir arkadaşımız vardı. Rahatsız diyorum, o kendini biliyor tabii ki, muhakkak seyredecek. Seyrettiğinde de abi niye bana benden öyle hitap ettin diye şey yapacak. Ben de kesinlikle isim vermeden söylüyorum. Rahatsız diyorum ki çoğu kişi anlayacak kim olduğunu. <laughs> O arkadaş mesela giderken ya yolda gidiyorum dalmışın, motor tepesindesin değil mi yani? Arkadan şöyle motorun çantasına tak diye bir tokat. Bir savruluyorsun ya da tekme atan var. Ya garip garip şakalaşmalar yapıyorlar. Ya arkadaşlar yapmayın. Ve bunu sadece onun için söylemiyorum. Ciddi anlamda bunu yapanlar var. El hareketi çeken var arkadaşlar. <laughs> Yani, yani karşı şeritten giderken diğer kurye böyle gelirken, diğer kurye böyle gelirken lang diye el hareketi çekiyor. Direksiyonu falan bırakıyor. El, el hareketi çeken var. Şu hareket yapanlar var. Ya garip garip şeyler var yani. Kuryeler artık kendine bir eğlence şeyi bulmuş. Ee, eğlence alanı bulmuş. Artık motor tepesinde sıkıldıkları için mi bilmiyorum. Böyle garip garip komik hikayeler çıkıyor kendilerinden.
Artık bilmiyorum arkadaşlar. Yani kurye arkadaşlar var mı? Bana anlatabileceğiniz illaki vardır yaşadığınız, sinir olduğunuz da vardır. Bunları da bana iletin ki ben anlatayım. Ee, ya benim de sinir olduğum, yaşadığım komik hikayeler çok var. Ama tabii bu videoyu biraz sınırlı tutmak istiyorum. Çünkü içerik, biliyorsunuz ki içerik üretmek biraz, e, bir noktadan sonra tıkandığı için <laughs> videoyu biraz sınırlı tutmak istiyorum. Ki şaka bir yana, e, diğer arkadaşlarımdan da biraz dona gelmesini bekliyorum. Güzel güzel doneler gelsin ki onları da inşallah fırsatını bulursam alacağım. Ki geçenlerde bir arkadaşımız kaza geçirdi. Geçmiş olsun. Ameliyat olan var. Ona da geçmiş olsun. Ee, ciddi ciddi sıkıntılar yaşanıyor arkadaşlar. Çünkü sürekli trafikte olduğunuz için. Yani bu tarz komik yaşanan hikayeler var arkadaşlar. Ee, <laughs> neyse bir konu geldi aklıma. Oraya kesinlikle girmek istemiyorum. Ama çok farklı insanlarla karşılaşıyoruz. Yani gün, yani ben karşılaşıyoruz derken genelle merkez için konuşuyorum ama yani kendim de çok farklı insanlarla karşılaştım. Ee, <laughs> erkek desen değil, kadın desen değil gibi insanlarla da karşılaştığım noktalar oldu. <laughs> Yani, yani ne diyeyim abi? Bir şey diyemiyorum. Yani fazla girmeyeyim oraya, linçlenmek istemiyorum çünkü. Ee, herkes seyrediyor. Çoğu kitleye ulaşmaya başladık. Yavaş yavaş kitle büyümeye başladığı için. Ya inşallah arkadaşlar videolar sizin için yararlı oluyordur. Arada böyle mizah konulu videolar da yapmak istiyorum. İnşallah dediğim gibi kurye arkadaşlarla da yarın öbür gün dışarıda olsun, burada olsun. Bir şekilde bir sohbet, muhabbet, kazanç videolarıyla alakalı, bunlarla alakalı da videolar yapmayı planlıyorum. E artık kanalı yavaş yavaş büyütmeye başlıyoruz. Kanalınızı, yani daha doğrusu kanalınıza sahip çıkın. Artık paylaşın, yorum yapın, likelayın. Heh, abone olmayan varsa ki baktığım zaman seyreden, videoları seyreden çoğu kişi abone değil arkadaşlar. Abone olun. Bir zahmet abone olun. Büyütelim burayı ki daha çok konuşacağımız şeyler var. Çok. Yani ulaşacağımız o kadar insan var ki belki bu videolar birilerine şey olacak, kapılar açılacak. Belki de kapılar kapanacak, bilmiyorum artık. <laughs> Kısmet, hayırlısı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.